Özgür bir şekilde hareket etme fırsatı buldu. Gerekli infoyu alıyor burada Big Clan. Heaven altına alınan bir plant var. Paura.
Bir iç ultisi.
Müthiş.
Bir iç ultisi işi bitirebilir şu anda. Aslan yok. Smoke'ları yok. Ve artık avantaj tamamen bizde. Bir tane flash, bir tane stun ve bir tane ulti. Bu ulti site'e giderken Aslan Maşinov da bundan etkilenmiş zannediyorum. Yakındaki oyuncunun da farkındayız. Kurtuluş yok. Bu noktada harika gelecek site'a. aimdll iki tane kill aldı. OBNOKS tek başına. Kısa onun yerini tahmin edeceğiz. Turko'yu yakaladı. Daha fazla kill vermeyelim Obnox'a. Bu fight'ı da kazanıyor. Yine iki oyuncumuz arda arda. OBNOKS 3 mermisi kaldı. Bu fight'ı da kazandı. Yarıya kadar çözülmüştü. Klasikle oynayacak. Süreyi oynamaya çalışıyor. OBNOKS yok artık. Yok artık oluruz herhalde. Taret'e rağmen çözebilecek mi aimdll? OBNOKS hayatını clutch'ını atarak Big Clan'ın playoff umutlarını taze tutuyor. İnanılmaz bir clutch attı OBNOKS. Tebrik etmek lazım. Bitmiş gibiydi her şey.
Yani yaptı.